Evet, kanalıma sevgiyle hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Şimdi aklımdaki kişi bana neden buz gibi? Neden bana bu kadar soğuk davranıyor? Neden sessiz? Bu sessizlik, bu buz gibi oluş bir son bulacak mı? Aramızdaki bu gerginlik, soğukluk bir son bulacak mı? Bunlara bakacağız. Ex partner için de dinleyebilirsiniz. Sizinle iletişim kurmuyorsa, sizden uzak duruyorsa, buz gibi davranıyorsa sizler de bu açılımı dinleyebilirsiniz. İlişki içerisinde olanlar da partneriniz uzak duruyorsa, partneriniz size karşı böyle bir uzaklaşma enerjisindeyse, çok konuşmuyorsa, eskisi kadar sizinle ilgilenmiyorsa, yani bir enerji düşüklüğü varsa partnerinizde sizler de bu açılımı dinleyebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Hepinize hitap edecek bir açılım olacak bu. İyi kötü ne görüyorsak onları konuşacağımız bir açılım olsun diyerek hiç uzatmadan hemen kartlarımızı açalım. Bakalım neler göreceğiz. Başlatma çok güzel değil mi? Çok güzel başlatma. Bu soğukluk son bulacak mı dedik. Ve barış. Barış enerjisi geldi. Evet. Tamamdır. Tabii ki her zaman olduğu gibi bir de anlık enerjiye bakacağız. Neden bu kadar soğuk? Onun cephesinde neler oluyor? Bir bakalım. Ay, karıştıramadım. Bakalım bakalım. Anlık enerjide ne var? Yolculuk, şefkat, güç ve baskın. Hadi bakalım. Neden bana bu kadar soğuk? Hemen başlıyoruz. Şimdi yolculuk. Bir seyahat, düzen değişikliği, başka bir yerde ya da durumda olma arzusu olmak istenilen yer. Şimdi sevgili arkadaşlarım, bu kişide şöyle bir şey var. Aslında bakarsanız bütün kartları bir arada şöyle bir okuyup geçeceğim, sonrasında toparlayacağım. Sevecen bir tavır, acıyarak ya da koruyarak sevme durumu, anne şefkati, özgüven ve cesaret, fiziksel ve manevi güç, kontrolü ele alma, korkuları yenme ve baskın, uygunsuz ve zamansız yakalanmak, bir durumun beklenmedik bir şekilde açığa çıkması, bir olayın perdesinin kalkması. İşte burada ne var biliyor musunuz? Aslında bu kişinin Size doğru gelmek istediği görünüyor. Yani çünkü sizin ona karşı olan şefkatiniz, sizin ona karşı size ne yaşatırsa yaşatsın, sizin kalbinizi ne derece kırarsa kırsın, sizin ona karşı olan bu anne şefkati, baba şefkati, artık hani cinsiyetinize göre kendiniz değerlendirebilirsiniz. Bu onu kendisine doğru çeken bir şey. Evet, şu anda problem yaşıyor olabilirsiniz, şu anda sorun yaşıyor olabilirsiniz ama bütün bunlarla beraber şöyle söyleyeyim ben size. Yani işte hani size karşı olan duyguları hani yüksek bir enerjide olmasına rağmen problem yaşasanız da sorun yaşasanız da bu kişinin aslında aranızda şu anda ne yaşanırsa yaşansın sizdeki o şefkat enerjisine, sizdeki o şefkat duygusuna yaklaşma enerjisinde olduğu görünüyor ve ona doğru yol almak istiyor aslında. Şu an aranızda iletişim problemi yaşanıyor. Evet, uzak duruyor. Çok saçma bir şekilde karşınızdaki insan sizden uzak duruyor. Sessiz, buz gibi ama kendi içsel dünyasında evet gitmek istiyor, evet sizden uzaklaşmak istiyor, evet sizden kopmak istiyor belli bir noktada. Çünkü sebepleri var, birazdan onları da konuşacağız ama bunu bir taraftan da yapamıyor. Çünkü sizdeki o size karşı hissetmiş olduğu o şefkat enerjisi, sizin ona bu pozitif enerjiniz, şefkatiniz onu kendisine çekiyor. Bir taraftan gitmek istiyor ama bir taraftan da yol size doğru çıkıyor aslında bakarsanız. Bu yüzden dolayı biraz güçsüz hissediyor kendisini. Ve açıkçası size karşı böyle şu anda şey yapıyor olabilir. Hani umursamaz tavırlar sergiliyor olabilir, umurunda değilmişsiniz gibi davranıyor olabilir, kendi hayatında şu an çok keyifli gibi duruyor olabilir. Güçlü görünmeye çalıştığı, biraz kontrolü elinde tutmak istediği görünüyor çünkü. Yani sizin ona karşı olan sevginizin, ilginizin, aşkınızın o kadar çok farkında ki, bunun çok farkında olduğu için de sevgili arkadaşlarım biraz açıkçası gücü elinden bırakmak istemiyor. Ve size hani nasıl diyeyim, size karşı bu soğuk yapmasının sebebi aslında kendi egosunu tatmin etmek, gücü elinde tutabilmek, hani size karşı hani nasıl diyeyim dizginleri size vermemek, belli bir noktada evet hem size gelmek istiyor ama birazcık böyle soğuk yaparak aslında bakarsanız bir şeylerin üstünü örtmeye çalışıyor. Çünkü baskın. Burada şöyle bir şey var. Bu kişinin size karşı bir yanlışı var. Öyle söyleyeyim ben size. Ya tabii ki bu bütün ilişkiler için geçerli değil. Bu kolektif bir açılım. Yani çoğunluğunuzun enerjisinde bu şekilde ama herkes korkmasın. Ama bu kişinin sizden sakladığı, gizlediği bir şey var. Kiminizin ilişkisinde bu bir ihanet olabilir. Anladınız mı demek istediğimi? Bu yüzden hem size doğru çekiliyor, hem sizden vazgeçemiyor, hem de soğuk yapıyor.
İşte gücünü kaybetmek istememesinin sebebi sizden bir şeyler saklıyor ve bunun ortaya çıkmasından korkuyor. Belki ortaya çıkmış bile olabilir. Yani kiminizin ilişkisinde sizden gizlediği şey neyse o ortaya çıkmış da olabilir. Kiminizin ilişkisinde daha çıkmamıştır ve bunun çıkmasını da istemiyor olabilir. Burada dediğim gibi bazılarınızda bir ihanet söz konusu olabilir. Bu kişi ve bunun ya bununla ilgili yakalandı, size uzaklaştı, buz gibi duruyor ya da yakalanmadı ama yakalanmak istemediği bir durum var. Size karşı burada bir haksızlık, bir ihanet gerçekleştirmiş olabilir ama bunun ortaya çıkmasından korktuğu için size karşı soğuk yapıyor olabilir. Ama şimdi dediğim gibi herkes de ihanet olacak diye bir şey yok. Bu şey de olabilir. Yani sizden bir şey gizliyordur mesela. İşte ne bileyim, parasal anlamda durumuyla ilgili bir şeyler gizliyordur. Ailevi durumuyla ilgili bir şeyler gizliyordur. İlla ihanet diyemeyiz. Sizden bir şey gizliyor ve bunun ortaya çıkmasından korktuğu için, bunun ortaya çıkmasından rahatsızlık duyacağı için, hani bunun ortaya çıkmasını istemediği için sizden uzak durduğu, size karşı soğuk davranmasının sebebinin sizden bir şeyler gizlediği ve bu gizlediği şeylerin ortaya çıkmasıyla beraber kontrolü elinden kaybetmekten korktuğu için aslında size karşı büyük bir hani çekim enerjisi olsa da size doğru gelmek istese de sizden uzak durduğu görünüyor. Fakat bu soğukluk sona erecek mi dediğimiz noktada, ki bize en çok ilgilendiren kısım biliyorsunuz ki bu. Bu soğukluk sona erecek mi yoksa bu iş böyle devam edecek mi dediğimiz noktada vallahi ilk çektiğim kart başlatma kartı geldi sevgili arkadaşlarım ve sonrasında da zaten gördüğünüz gibi barış kartı geldi. Yani her şey çok net diye düşünüyorum. Siz bu kişi için gerçekten de yüksek bir enerjide bir imparatoriçe gibi, bir imparator gibi görüyor aslında sizi. Her ne kadar sizinle ilgilenmiyormuş gibi davransa da, her ne kadar umrunda değilmişsiniz gibi davransa da, hani her ne kadar sizi hani önemsemiyormuş gibi davransa da aslında bu kişinin dediğim gibi kendisindeki eksiklikler ve kendisindeki bu kontrolü kaybetme korkusu aslında bunlar yüzünden bu kişinin sizi aslında kendisinden daha kıymetli ve değerli gördüğü görünüyor. Bilginiz olsun. Ama bunu işte size çok fazla yansıtmıyordur çok yüksek ihtimalle. Fakat ne olursa olsun bu kişinin sizinle yeni bir başlangıç yapma isteğinde olduğu görünüyor. Ama işte bunu nasıl yaparız, nasıl ederiz bunu bilemiyorum diyor ve şöyle düşünüyor. Evet, o benim için özel birisi. Evet, o benim için değerli birisi. Evet, o çok güçlü birisi. Hani benim ona bu yaşattıklarıma rağmen o hala beni seviyor, o hala beni bekliyor. Bütün pozitif enerjisiyle hala benim bir şeyleri düzeltmemi bekliyor. Bunların farkındayım ve ben de onunla güzel bir başlangıç yapmak istiyorum. Tekrar yeni baştan güzel bir başlangıç yapmak istiyorum. Sadece bunu nasıl yapacağımı ve ne zaman yapacağımı bilmiyorum diyor. O yüzden korkuyor. O yüzden kontrolü elinde bırakmak istemediği için şu anda buz gibi size karşı. Düzeltmek, toparlamak istiyor ama diyor ki bunu nasıl yapmalıyım, ne zaman yapmalıyım, ne şekilde yapmalıyım? Daha mantıklı kararlar vererek, daha mantıklı adımlar atarak, ani bir şekilde değil de daha doğru zamanı bularak gerçekleştirmek istediği görünüyor. O yüzden uzak, o yüzden biraz daha kendisine zaman kazanmaya çalıştığını söyleyebilirim.
Çünkü neden sevgili arkadaşlarım? Bu kişi sizin tarafınızdan yargılanmaktan korkuyor. Bakar mısınız? Hem yargı geldi, hem günaha çağrı geldi, yargılama geldi. Yani bu kişinin hakikaten sizden gizlediği, sizden sakladığı çok ciddi bir şeyler var. Dediğim gibi ihanet de olabilir, başka bir şey de olabilir. Şimdi kişisel bir danışmanlık olmadığı için sizden sakladığı şey şu diyemem. Ama kolektifte en fazla bu kadar aktarabiliyorum. Kesinlikle sizden ağırlıklı olarak bir şeyler gizlediği, bir şeyler sakladığı ve bu yüzden kaçtığı görünüyor. Bu yüzden sessiz kaldığı görünüyor. Ama ne olursa olsun sevgili arkadaşlarım, bu kişiyle sizin aranızda özel bir enerji var. Yani tamamlanma enerjisi hissediyorsunuz. Partneriniz de sizinle alakalı bu enerjide, tamamıyla bu enerjide. Yani ayrıyken, iletişim kopukken bu buz gibi enerjiyle bir şeylerin hep eksik olduğunu hissediyorsunuz ya. Partneriniz de bir şeylerin eksik olduğunu hissediyor. Yani bir olduğunuzda tamamlanmış gibisiniz gibi. Siz de zaten böyle hissettiğiniz için ne dediğimi çok net anlıyorsunuzdur şu an eminim. Hani ayrıyken sanki her şey yolunda gitse bile mükemmel bir hayatınız vardır belki. İşte parasal anlamda bir sıkıntınız yoktur. Genel anlamda bir sıkıntınız yoktur. Sağlıkla ilgili bir sıkıntınız yoktur ama o hayatınızda olmadığında, aranız bozuk olduğunda sanki böyle nefes alamıyormuşsunuz gibi hissedersiniz. Bir tarafınızın eksik olduğunu hissedersiniz ya. Bu kişi de sizinle alakalı bunu hissediyor. Çünkü dünya enerjisi. Bu dünyadaki diğer yarınızı bulmuşsunuz. O yüzden dolayı da sevgili arkadaşlarım, bu kişi sizin onun için kutsal olan bir ilişki olduğunuzu düşünüyor. Yani lay lay lom bir ilişki değil. Hani aman bırakırım gider, vazgeçerim gider, ne olacak ki falan diyebileceği kadar böyle önemsemeyeceği bir ilişki değilsiniz siz onun için. Evet, bir şeyler yapmış, bir günah işlemiş. Yani çok yüksek bir ihtimalle ihanettir diye düşünüyorum ama dediğim gibi farklı şeyler de olabilir. Ama bu kişi diyor ki ben yanlış yaptım. Ya bu şöyle bir şey değil. Ya elimin kiriydi yaptım ne olacak ki falan demiyor. Şu anda pişmanlık enerjisi içerisinde. Keşke yapmasaydım. Yanlış yaptım. Ben bunu neden yaptım? Ben bu yasak elmayı neden yedim, ısırdım? Yani biraz hani bu enerjiler içerisinde olduğunu söyleyebilirim aklınızdaki kişinin. İşte bu sebepten dolayı da sizin tarafından yargılanmaktan, anlaşılamamaktan, ortaya çıkarsa eğer bu durum ya da ortaya çıktıysa da bu durum, sizin onu anlamayacağınıza dair korkularının ve kaygılarının olduğunu söyleyebilirim. O yüzden dolayı da kendisini bir kurban enerjisine çekmiş. Yani diyor ki şu anda beklemek zorundayım. Hani şu anda sabretmek zorundayım. Şu anda bir şeyleri zamana bırakmak, daha işte mantıklı kararlar alabilmek adına şu anda hareketsiz kalmak zorundayım. Evet, ona gitmek istiyorum. Evet, içimde hani o yol ona doğru çıkıyor, biliyorum, farkındayım ama ben bunu şu anda yapamam. Eğer ben böyle bir halt yediysem diyor. <laughs> Eğer ben böyle bir halt yediysem, ona karşı bu haksızlığı gerçekleştirdiysem, işte ihanetse onu aldattıysam eğer, şu anda ben de bu acıları çekmek zorundayım diyor. Ondan uzak durup Ona soğuk yapıp, onunla iletişimsiz kalıp kendimi de bu acıyı da çektirmek zorundayım diyor. Ben bunu hak ettim diyor. O yüzden de kendisini şu anda kurban rolünde görüyor. Şöyle de bir şey var. Diyor ki istemeden yaptım. Yani hiç elimde olmadan yaptım. Çok yüksek ihtimalle cinsellik ağırlıklı bir ihanet olabilir, ihanetse. Ya da başka konuda sizi kandırdıysa işte istemeden oldu, farkında olmadan oldu gibi gibi kendisini tamamıyla kurban rolünde hissediyor sevgili arkadaşlarım. Ama sonuç çok önemli değil mi? Bizim için sonuç önemli. Tabii ki size yaşattığı şey buradaki ihanetse bilemiyorum. Hepinizde böyle bir şey olmaz ama öyle bir şeyse affeder misiniz, affetmez misiniz ben bilemem. Ama burada şöyle bir şey görünüyor ki ben barış enerjisi görüyorum. Yani bu kişiyle sizin aranızda o barış sağlanacak. Şu anda soğuk, evet şu anda böyle bir kendisini suçladığı, kendi motivasyonunu kazanmaya çalıştığı bir şeyleri zamana bıraktı ve şu anda neyi nasıl yapacağını bilmiyor aslında. O yüzden dolayı sizden uzak durduğu görünüyor ama bu kişinin sizinle tekrar arasını düzelteceğini söyleyebilirim. Çünkü barış enerjisi geldi. Sorunlarınız neyse, problemleriniz neyse bunlarla alakalı bunları aşmak adına bu kişinin size yakın bir gelecekte barış enerjisiyle, yani soğukluk dedik ya, o soğukluğu düzelterek, artık sıcaklığa geçerek falan böyle güneş enerjisine dönüştürerek bu kişinin sizinle tekrar ilişkisini düzelteceği, toparlayacağı, o soğukluk dediğimiz, o buz gibi olma dediğimiz şeyin ortadan kalkacağı ve yüksek enerjiye, yüksek voltaja geçeceksiniz <laughs> sevgili arkadaşlarım. Yüksek voltaj varsa zaten soğukluk yok demektir. Barış enerjisiyle beraber, barışın gelmesiyle beraber bu kişi size gelecek, diyecek ki beni affet, işte istemeden oldu, ben bir <laughs> kurbanım, yapmak istemedim, işte seni üzmek istemedim, seni kırmak istemedim ama oldu bir kere, affet beni, şöyledir, böyledir falandır filandır derken sizi böyle <laughs> ikna edecek ve tekrar o yüksek enerjiyle, barış enerjisiyle ilişkinize kaldığınız yerden devam edeceksiniz ve bu soğukluğun ortadan kalkacağını size söyleyebilirim. Evet. Şimdi kolektif enerjiye baktık. Yani çoğunluğunuzun ilişkisi bu durumda. Ama ben bu kolektifin içinde miyim, değil miyim? Bunu merak ediyorsanız eğer WhatsApp telefon numaram videonun hemen altındaki açıklamalar kısmındadır. Oradan bana ulaşabilirsiniz. 24 saat içerisinde açılımınızı yapıyorum. Hastalık gibi önemli bir sebep olmadığı takdirde 24 saat içerisinde açılımınızı yapıyorum. Bilginiz olsun. Ve iyi kötü, olumlu olumsuz her şeyle yüzleşmek isteyenler gelsin lütfen bana açılım yaptırsın. Çünkü ben sadece kolektife yapmış olduğum gibi sadece işte böyle hani olumlu pozitif şeyler değil, gerçek neyse görüyorsunuz, ne görünüyorsa onu anlatıyorum. İyiyse iyi, kötüyse kötü. Gerçek neyse onu anlatıyorum. Hani üzülürsünüz, kırılırsınız, darılırsınız diye gördüğüm şeyleri görmemezlikten gelmiyorum. Bilginiz olsun. O yüzden her şeyle yüzleşebilecekseniz bana kişisel danışmanlık için gelebilirsiniz.
Şimdi hemen kolektife devam ediyoruz. Sizin için melek mesajları seçtim. Bunlardan bir tanesini seçiyorsunuz. O da bugün sizin için meleklerden bir mesaj olacak sevgili arkadaşlarım. Seçin bakalım. Evet, bakalım biri seçenler için hemen gelsin meleklerden mesajımız. Yaşam alanını arındır. Dağınıklıktan kurtul, çevrendeki enerjiyi temizle ve Feng Shui kullan. Bu kart son dönemlerde çok fazla gelmeye başladı. Bunu lütfen dikkate alın. Demek ki etrafınızda böyle temizlemeniz gereken her şey olabilir. Eşya olabilir, insan olabilir. Yani dağınık olan, size yaramayan, enerjinizi düşüren ne varsa onu temizleyin etrafınızdan. İkiyi seçenler için sevgili, ruh eşinle olan ilişkinde sana yardım ediyorum. Yani demek ki ikiyi seçenlerin ilişkisinde bir ruh eşliliği durumu söz konusu olabilir sevgili arkadaşlarım. Evet, işaret mesajları alalım bakalım bugün için. Evet, lütfen bir tanesini seçelim. Aşağıdakiyle aynısını seçmek zorunda değilsiniz. Evet. Bakalım biri seçenlerin işaret mesajı ne diyecek? Serbest bırak. Seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güven. Yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var. Düşüncelerinin serbestçe akmasına izin ver ve bu konuyu birazcık zamana bırak. Zamanla her şey yoluna girecektir. Bu konuyu zamana bırak, serbest bırak. İkiyi seçenler, görkemli krallık. Hayatının en bereketli, değerli hissettiğin ve parladığın dönemindesin. Özgüvenle ilerliyorsun ve özel hayatında da kariyerinde de hak ettiğin ilgiyi fazlasıyla alıyorsun. Olgunluğun ve asaletin herkesi büyülüyor. Hak ettiğin parlayış için şükran duygusu içinde ol. Çok güzel gelişmeler geliyor yolda. Hadi bakalım, inşallah öyle olsun. Şimdi tabii ki her zaman olduğu gibi son olarak karşımda olsaydın bana ne söylemek isterdin diye partneri şöyle bir sıkıştıralım bakalım. Bu soğukluğu yapıyorsun ama içindekileri anlat. Bakalım içinden neler geçiyor.
Evet, hadi bakalım. Seçelim bir tanesini. Hemen bakıyoruz. Biri seçenlerin partnerinden gelen mesajlar. Sessizken kendimi daha güvende hissediyorum. Ne dedim ben size? O yüzden sessiz. O yüzden çünkü sakladığı şeyler var ve bunların ortaya çıkmasından korkuyor. Sen bunu bilmesen de seni özlüyorum diyor. Ben her ne kadar soğuk yapsam da aklımdasın, seni özlüyorum diyor. İkiyi seçenler için. Sana dürüst yaklaşmaktansa yalan söylemek daha kolaydı. Bu kadar olur. Bakar mısınız? İki seçeneği seçenler için de cuk diye oturdu yani. Sana dürüst yaklaşmaktansa yalan söylemek daha kolaydı. Lütfen yaşadıklarımızı kişisel algılama. Seninle bir ilgisi yok. Sorumlu olan kişi benim. Çok farkında zaten her şeyin. Evet sevgili arkadaşlarım, kolektif enerji bize bugün bunları söyledi. Siz de bu kolektifin içerisinde olup olmadığınızı merak ediyorsanız, daha net şeyler duymak istiyorsanız kişisel danışmanlık alabilirsiniz. WhatsApp telefon numaram videonun altındaki açıklamalar kısmındadır. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Bir sıkıntı olmadığı sürece hastalık gibi 24 saat içerisinde açılımınızı yapıyorum. Bilginiz olsun. O zaman bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız, beni yorumlarınızla desteklerseniz çok mutlu edersiniz. Bir sonraki açılımımızda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.